Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, başarı değerlendirme sınavı üçüncüsü olan e, denemenin geometri sorularını çözmeye başlayacağız. E, ilk sorular yine kolay sorular. Hatta hepsi kolay. Doğru açılardan e, özel üçgenlere doğru e, işlenen yerlerle ilgili çıkmış olan sorular. Şimdi e, altmış ve elli verilmiş. E, iki tane paralel çizgimiz var. Uzatalım o zaman şunu. Şunu da uzatalım. Bakın arkada ne oluştu? Bir M harfi oluştu. Bu altmışı buraya aldım. altmış bu tarafa bakıyor. elli bu tarafa bakıyor. Bu ikisinin toplamı nereye eşittir? Ee, C açısına eşittir. Yani yüz on derece. Neyi istiyor? A C D istiyor. Yani yüz on istiyor. otuz ikinci soru. Aşağıdaki şekilde eş iki ikizkenar üçgen. Şimdi e, A B A C'ye, o da e, A D'ye eşitse A B, A D ve A C. O zaman eşse bunlar. Şu da şuraya eşittir. Burası da x'tir. Şimdi D C B üçgenine bakınız. Bu e, yirmi ise o zaman burası da nedir? yirmidir. E, hatta bu bir deltoid olur. yirmi, yirmi, kırk. C açısından komple kaç kalır? yüz kırk. Onu nasıl dağıtacağız? yetmiş, yetmiş. Bu yetmiş ise ikizkenardan burası da yetmiş. yetmiş, yetmiş, kırk, kırk bulmuş oluruz cevabı. otuz üçte bir doğruda açı sorusu. Klasik bir soru tipi. Ee, üç tane paralel var. Ben C noktasından yeni bir paralel çekiyorum. üç tane U harfi oluştu. Mesela şu bir U. yüz yirmi ise burası nedir? altmış. Peki şurada da bir U yok mu? doksan, hatta Z var orada. Z'yi de görelim. Şurası doksan beş ise burası da doksan beştir. Şurası. O zaman bu araya ne kalıyor? otuz beş. E bu açıortay olduğu için burası da otuz beş. Peki şöyle geniş bir Z'yi gören var mı?
Şu. Yani şuradaki açıyla şuradaki açı eşittir. Ee, otuz beş, otuz beş, yetmiş. altmış tane yapar? yüz otuz. O zaman x yüz otuz. otuz dördüncü soru. A B C eşkenar üçgeni biçiminde karton B D boyunca kesilerek iki farklı üçgene ayrılıyor. altmış, altmış. Elde edilen parçaların çevreleri farkı dörtmüş. D C'ye K dersem A D üç K oluyor. O zaman bir kenar ne oluyor? dört K. Burası da nedir? dört K. Şimdi e, üstteki üçgenin alt kenarıyla alttaki üçgenin aynı kenarı eşit olduğu için birbirlerinden çıkarırsanız, çünkü elde edilen parçaların çevrelerinin farkı, yani çıkaracağız. Üstteki üçgende çevrede bir yedi K var. Alttaki üçgende dört K, beş K var. Bu fark kaçmış? dörtmüş. Yani iki K dört, K eşittir iki. Nereye isteniyor? B D istiyor. Şimdi şurası ne oldu? altı. K iki olduğu için. Diğer kenar kaç? sekiz. Şimdi bir altmışın sağında solunda altı ve sekiz varsa e, dik çekerek uzunluğu bulabiliriz. İster B'den çek, ister D'den çek. Ben B'den karşıya dik çekiyorum. Şurası otuz. otuzun karşısı hipotenüsün yarısı dört. altmışın karşısı dört kök üç. A D kaçtı? altı. O zaman buraya ne kaldı? iki. Şimdi orada Pisagor yapalım. dört kök üçün karesi kırk sekiz. ikinin karesi dört. Eşittir. Şurada x diyelim. elli iki eşittir x kare. X eşittir kök elli iki. O da kimdir? yirmi altı çarpı iki, hatta on üç çarpı dört desek dört dışarıya iki çıkar, iki kök on üç olarak bulunur. otuz beşinci soru. Şekil birde yere dik olan e, duvarın üst köşesine dayandırılan ve kırk beş derecelik açıyla bir merdiven konmuş. Merdiven dört birim aşağı kaydırıldığında e, iki birim bu tarafa doğru kayıyormuş. Biz şimdi e, şuraya x desek, Merdivenin boyu ne olur? Şimdi merdiven diyorum. Duvarın boyu x artı dört olur. E burası da nedir? X artı dört. Şimdi ne kadar kayacak? iki birim kayacak. X artı altı olacak. Şimdi merdiven aynı merdiven olduğu için yukarıda Pisagor yapalım. X artı dördün karesi, x artı dördün karesi. Bundan iki tane var. O zaman iki ile çarpalım. Neyi bulduk? Merdiveni. Alttan da merdiveni bulalım. Pisagor yaparak. X'in karesi artı x artı alt, x artı altının karesi. Şimdi e, şurayı açalım. Birincinin karesi x kare ve iki ile çarpalım. iki x kare. Birinci ile ikinci çarpımın iki katı sekiz, iki ile çarp on altı x. dördün karesi on altı, iki ile çarptım otuz iki. Diğer tarafta x kare, içinden de bir x kare gelecek. iki x kare. Birinci ile ikinci çarpımın iki katı on iki x artı otuz altı. Şu arkadaşları gönderdik. on iki x'i bu tarafa attık. dört x. otuz ikiyi karşı attık. dört. X eşittir bir. Demek ki şurası ne çıktı? beş. O zaman burası da nedir? kırk beş kırk beş olduğu için beş. beş beş. beş kök iki merdivenin uzunluğu. otuz altıncı soru. Bu da doğruda açılar grubuna giren bir soru. M açıyı görebilirsiniz arkadaşlar. A, A, B, B deyip şöyle bir M harfi var. Yani A ile B'nin toplamı X'e eşit. Şimdi bir e, kalem ucu da görebiliyoruz. Komple iki A artı iki B artı yüz otuz eşittir üç yüz altmış. iki A iki B iki yüz otuz. Buradan A artı B komple ikiye bölersem yüz on beş bulunur. Peki A artı B kim? X dediğimiz yer yüz on beş. otuz yedinci soru. Bu da üçgende açı sorusu. Şimdi beta dış açı, teta dış açı. Alfanın da bir dış açısı var. Şurası yüz seksen eksi alfa. E, çünkü üç tane dış açının toplamı ne yapar? üç yüz altmış yapar. Dış açılar toplamı. Peki şu ikisinin toplamını kaç veriyor? beş alfa eksi yirmi artı yüz seksen eksi alfa eşittir üç yüz altmış. dört alfa e, yüz altmış karşıya attık iki yüz.
Alfa ne olur? elli. Biz de alfa aradığımız için cevabımız elli. otuz sekizinci soru. Bir üçgende bir açıortayı var. yetmiş sekiz, beta ve teta var. Beta eksi teta'nın farkı isteniyor. Çok çözümü var bunun. Ben şöyle yapıyorum arkadaşlar. Ee, şuradaki açıyla, çift çizgili kırmızı açıyla teta'nın toplamı iki iç bir dış açıya eşit olacağından yetmiş sekizden teta'yı çıkarırsam burasını verir. Burası da nedir? yetmiş sekiz eksi teta. Şimdi şu üçgenin iç açılarını toplayabilirim. En büyük üçgeni toplayabilirim. Hepsi de normaldir. Ee, beta artı yetmiş sekiz yetmiş sekiz daha ne yapar? yüz elli altı eksi teta eşittir yüz seksen. Yani şu üçgenin iç açıları toplamı. Beta eksi teta eşittir yüz seksen, karşıdan da yüz elli altıyı aldım bu tarafa. Orası da ne yapar? yirmi dört bulunmuş olur. otuz dokuzuncu soru bir katlama sorusu. Bir dik üçgenin B köşesi içeri doğru katlanmış. Biz katlanmışı ne yapardık? Hep geri açardık. Katlanma aynı doğrultu üzerinde olduğu için hep diktir. O zaman burası nedir? X'tir. Şu parça nereye katlanmış? Buraya katlanmış. O zaman üç, dört, beşten burası beştir. O zaman burası da beştir. Şu kenar ne oldu? sekiz. Şurası kaç? dört. Bir dik üçgende dik kenarlar biri diğerinin iki katıysa hipotenüs küçüğün kök beş katı. dördün kök beş katı dört kök beş. iki x dört kök beş ise x iki kök beş. Son sorumuz, bu da bir açı sorusu. A B A C eşit. A B A C eşitse şu açılar birbirine eşittir. Hemen arkasında bakın bir küçük bir mini bir ikizkenar var. Hemen onun açılarına ne diyorum? Alfa alfa diyorum. İki iç bir dış açı eşittir. iki alfa. O zaman burası da nedir? iki alfa. Kimi arıyoruz? B açısını arıyoruz. A, B, C yani iki alfayı arıyoruz. D B E üçgenine bakın. yetmiş beş var. iki alfa var. bir alfa var. Yani üç alfa artı yetmiş beş yüz seksen. üç alfa yüz beş, alfa buradan otuz beş. iki alfa da kaç yapar? yetmiş yapar. Evet. Bu da cevap anahtarımız. Kolay sorulardan oluşuyor arkadaşlar. Durumuna göre e, zayıf olan arkadaşlarımız bunu indirip e, çözüp çözümü buradan takip